Hocam.
En başta doktor geldi. Ne diyecek? Dondurma sağlığımıza nasıl etki ediyor? Bunu konuşuyor olacağız. Kilo yapar mı? Ne kadar yiyebiliriz? Porsiyonu ne olmalı?
Evet.
Alternatifleri ne olmalı?
Onlar hepsini anlatalım hocam.
Anlatacağız ve mutfakta sevgili uzman diyetisyenimiz Ayşenur Servet bizlerle birlikte. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
Yeni sezonda da beraberiz.
Evet.
Nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben deyim. Burada bir hazırlık mı var?
Evet.
Sen de mi hazırlık yaptın?
<chuckles> Ben de hazırlık yaptım.
Ciddi mi söylüyorsun?
Evet.
Tamam, birazdan anlatacağız o zaman.
Ona evet, sonra.
Tamam, şimdi merak ediyorum. Nedir bu dondurma? Yani diyetisyen gözüyle nedir bu dondurma?
Aslında dondurma diyetisyen gözüyle diğer şekerli ve unlu tatlılara göre kıyasladığımızda çok daha sağlıklı bir tatlı bizim için. Diyetlerimizde de sık sık yer veriyoruz. Tabii ki bu kişinin durumuna göre porsiyon kontrolü yapıldığı sürece değişiyor.
Evet, şimdi şöyle dondurmam ne kadar sağlıklı acaba diye bir şey gördüm, bir infografik gördüm. Ondan sonra adeta diyor ki sizin dondurma kepçesi mi, dondurma kaşığı mı?
Evet.
Dondurma kaşığı olarak da evet, diyor ki kaşık puanı.
Kaşığı olarak.
Yani hani dondurmanın ne kadar sağlıklıysa o kadar fazla yiyebilirsin, ne kadar değilse az yiyebilirsin. İşin detaylarını birazdan çok değerli bir gıda mühendisimiz burada olacak. Onunla da konuşuyor olacağız ama merak ettiğim bir şey var. Şimdi farklı tipte dondurmalar var. Bunların kalorileri karşılaştırıldığı zaman enerjisi mesela baklavayla mesela karşılaştırdığımda veya sütlaçla karşılaştırdığımda nasıl? Bir top dondurma mıdır bunun porsiyonu, yoksa 3 top yiyebilir miyim?
Evet. Aslında şöyle, kalori olarak bir top dondurma aşağı yukarı 80-90 kalori civarındadır. Bu dediğim tabii ki süt...
Bir saatlik yürüyüşe <laughs>
<chuckles> Hocam öyle düşünürsek çok zor işin için. Hep yürümemiz lazım o zaman. <chuckles> Hiç durmamamız lazım. Ama kalori olarak hani tabii ki baklavaya göre, şerbetli tatlılara göre çok daha masum. Bir topu aşağı yukarı 80-90 kalori ama bu benim dediğim sütlü, sade olarak bir top dondurma. Onun dışında porsiyon kontrolü yaptığımız sürece dondurmada haftada 2-3 gün aslında biz kilo verme sürecinde de olmasına rağmen kişilere öneriyoruz.
haftada 2 veya 3 defa.
Evet. Hı hı.
Ben haftada 2-3 dondurma yesem kilo alırım diye tahmin ediyorum.
Külahsız olmak kaydıyla bir top, iki top yenilebilir.
Anladım. Şimdi şöyle, ben bu dondurmayı çok sordum. Şimdi ben sıvı şekerlere veya sıvılaşabilecek olan şekerlere, ne demek? Vücuda kolay emilebilecek olan şekerlere biraz mesafeli duran birisiyim.
Evet.
Yani kendi klinik tecrübem veya kendi hekimlik tecrübem veya okuduklarıma dayanarak bu yönde davranmayı tercih ediyorum. Yani sıvı şeker, meyve suyu içmem mesela.
Evet.
Ondan sonra işte yani sıvı olan ve vücuduma kolay emilebilecek şeylerden uzak duruyorum. Niye? Kan şekerim çok hızlı yükseliyor.
Evet.
Teknik olarak bana göre dondurma böyle olabilir. Bunu obezite cerrahisi yapan çok değerli bir hocamız var. Profesör Doktor Öge Taşçılar. Ona bir gün telefon açtım. Dedim ya Siz işte tüp mide ameliyatı yapıyorsunuz. Bu ameliyattan sonra işte insanlar zayıflamaya çalışıyorlar. Hiç tatlı yemiyorlar mı dedim. Yemiyorlar dedi. Hiç mi yemiyorlar dedim. Dondurma yiyorlar dedi. <laughs> Dedim ona neden dedim dondurma yiyorlar? Dedi ki midede yer teşkil etmiyor. Akıyor gidiyor, akıyor gidiyor dedi.
Akıyor gidiyor. <chuckles>
Yani kısacası dedi, insanlar kilo vermek için obezite ameliyatı olmalarına rağmen sonrasında yedikleri dondurma gibi sıvı şeker kaynakları veya kolay emilebilecek şeker kaynakları yüzünden kilo alma tehlikesiyle karşı karşıyalar. Buradan şunu çıkartıyorum. O halde porsiyonu iyi belirlemek lazım.
Evet.
Evet, masum gibi kabul edebiliriz. Temelde süt bazlı tatlar birazcık daha masum gözükür.
Evet.
Ama ilave edilmiş şeker var.
Ama bir yerde tabii ki onlar da şeker yani. Hı hı.
Evet, o zaman yani bunun hani 2-3 toptan ziyade belki hani ben bir topla idare etmeyi tercih ediyorum.
Bir top. Ben de bir topla idare edebiliyorum ama işte bazen kişilerin hani tatlıya ihtiyaçları evet yani bir topla maalesef kalamıyor.
Dayanamıyorlar.
Orada da zaten açıkta satılan dondurmaları öneriyoruz. Yani dondurmadan ziyade hani onun içeriği daha önemli aslında bizim için.
Evet, birazdan onları konuşacağız. 3 tip dondurma var. Birincisi işte süt bazlı, neyse saleple falan yapılan, birazdan göreceğiz. Maraş usulü veya Kahramanmaraş usulü dediğimiz veya bizim yerli milli dondurmamız. Bir tanesi var İtalyan tipi dondurma. Daha çok böyle krema bazlı gibi hissiyat veriyor. Daha yumuşak.
Hı hı.
Nasıl yapıldığını bilmiyorum. Ondan sonra ama bu dönem son dönemde de oldukça popüler. Buna benzer kıvamda hazır dondurmalar var. Bir de son dönemde duymaya başladığım yoğurt bazlı olanlar var.
Hı hı.
Bir de sorbeler var.
Evet.
Yani aslında dondurulmuş meyve.
Meyve.
Mesela siz önerdiğiniz zaman diyet kontrolünde bunlardan hangisi daha ön plana çıkıyor?
Biz sorbeleri <chuckles> öneriyoruz tabii ki.
Öyle mi?
Evet, dondurulmuş meyve olduğu için o hani en azından ekstra şeker olmuyor içinde. Tabii ki dışarıda satılanlarda biraz hani nereden aldığınıza da dikkat etmeniz gerekiyor. Hani gerçek sütten yapılmış dondurmalar mesela tercih etmemiz gerekiyor. Hani süt tozuyla da yapılanlar var çünkü. Ama daha çok sorbeleri tercih ediyoruz.
Peki sevgili Ayşe Hanım, bir de şunu merak ediyorum. Şimdi mesela salata sağlıklı bir şey.
Hı hı.
Bir insan salatasını nasıl sağlıksız hale getirebilir? Değerli izleyenler, hemen yorumlarınızı alalım.
Hazır soslarla.
Hazır soslarla. O halde mesela dondurmanın üzerine koyulan soslar da o zaman çok bir masum olmayabilir.
Tabii ki. Asla değil. Onları önermiyoruz.
Sağlıklı bir dondurma alternatifi nasıl yapılabilir diye merak ettim. Evde en azından. Ondan sonra çünkü birçok insanı görüyorum. Meyve sularını mesela sıkıyor aileler. Ne yapıyorlar? Bu şekilde böyle buz kalıpları var veya işte dondurma kalıpları. Teknik olarak bunun içerisine koyuyorlar ve donduruyorlar. Sonrasında çocukları çıkartıyorlar. Aslında donmuş meyve suyu birazcık yeniyor.
Evet.
Baktığınız zaman meyve suyu tüketmiş oluyorlar temel anlamda. Belki birazcık lif mif içinde vardır ama yani günün sonunda çok sıvı şeker. Peki ne yapabiliriz? Meyvenin kendisini yemek sağlıklı mı? Meyvenin kendisini yemek sağlıklı çünkü kan şekeri dengede kalıyor, emilim yavaş oluyor filan.
Sağlıklı tabii ki.
O zaman meyveyi bütün olarak kullanarak ne yapabilirim diye düşündüm. Hemen şuradan bir kesme tatlısı alayım. Sonra araştırdığımda gördüm ki bir muz Nelere bir şey kadir mi deniyor? Nasıl söyleniyor?
Nelere kadir?
Aynen, nelere kadir.
<chuckles>
Şöyle muzu ondan sonra soyabilirsiniz. Muzun yapısı nasıl?
Gayet lifli.
Gayet lifli ama böyle kremamsı bir yapısı var değil mi? Ondan sonra bu biraz daha olgunluğunu tamamlamamış bir muz. Şöyle çıkartacağım içeriden. Evet. Bu muzu bütün olarak dondurursam olmaz. Ama muzu iyi bir taşıyıcı haline getirebilirim diye baktım. Bu şekilde dilimledim. Yani tarif en azından böyleydi. Dilimliyorsunuz. Ondan sonra şöyle dilimleyerek dilimleyerek donduruyorsunuz. Şimdi bunu buraya koyduğum zaman baktığımızda muz tanecikleri ezilebiliyor. Değil mi? Böyle adeta krema gibi olabiliyor. Bu donarsa yapı olarak dondurmaya benzer bir şey çıkabilir diye gördüm. Dondurdum. Bunu meyveli yapabilir misin? Pek tabii meyveli yapabilir. Frambuaz, çilek vesaire. Onları da ayrıca dondurdum. Sonra çok da güzelmiş. Yer misin?
Sağ olun hocam.
Dondurma buzdolabında kaldı. Böyle bir tabağa koydum. Üzerini streç filmle kapladım. Buzlukta bekliyor. Ertesi gün çıkarttım. Bunu blend etmem lazım. Böyle bir blender.
Evet.
Şu masanın üzerinde duran blender gibi. Blender'ın içerisine attım. Kıvam muhteşem olacak. Bastım tuşa. Dönmeye başladı ama zor dönüyor. Dönüyor böyle. Dönerken güm diye patladı blender. O videoyu yayınladım yani.
Bu hikayenin sonunda hiç böyle bir şey beklemiyordum.
YouTube'da var. Gerçekten patladı. Ama ortaya da biraz karıştırmıştım. Güzel bir dondurma kıvamında bir şey çıktı. Çocuklarınıza böyle bir şey yapabilirsiniz. Sonra baktım ki ciddi bir milli servet kaybı. Düşünsene, kaybediyorsun yani.
Evet, evet.
Sonra araştırdım, taraştırdım ya çocuklara daha sağlıklı alternatif veya bizler için daha sağlıklı alternatif ne olabilir diye. Meyve şiş kebapları gördüm. Bu böyle durduğuna bakmayın. Aslında burada böyle duruyor ama arkadaşlar söyledim, dondurmuş olmaları lazım. Hemen şöyle bir dolaptan bakalım. Yeri var mı? Her taraf dondurma. Bugün dondurma yapıyorlar tabii. Aynen. Madem soğuk çok seviyorsunuz, size şöyle buzluktan çıkarttığımız, görmüş olduğunuz gibi donmuş meyve şiş kebapları da bence fena bir alternatif değil.
Evet. Bunları bitter çikolataya da böyle batırıp tüketebilirler.
Tatmak ister misiniz? Böyle buyurun, şişi size vereyim. Evet, <laughs> şöyle ben de ucundan biraz fazla donmuş sanki.
Evet ama çok lezzetli.
Çok donmuş ya.
Gayet güzel.
Nasıl?
Gayet lezzetli bence.
Dondurma gibi mi?
Hı hı. Dondurma gibi.
Lifi içinde, kan şekeri dengesi gayet iyi.
Evet.
Bunlar arttırmıyor.
İnsülinimizi de arttırmıyor.
Katkıların için çok teşekkür ederim. Seni hiçbir yere uğurlamayacağım.
Rica ederim hocam.
Geleceğim sonra tekrar buraya ama bence önemli bilgileri paylaştıktan sonra tabii herkes her an bunları yapamıyor.